Senta e me acabo.
Kardeşim tamam, büyüyünce geçer tamam. O acılı kuru fasulyeyi yemeyecektin yahu. Bak işte gövden gider. Osura osura uçarsın, gördün mü? Hı? Oha. Adamın... Kardeşim elin kaç metre? Kardeşim elin niye uzak? <laughs> Neyse hadi git buradan. Patla. Ee, çocuk Icardi oldu, yere yalıyor. Hepinize merhaba patlayan arkadaşlar. Evet bu benim <laughs> Sesi kapa, sesi kapa, ne oluyor? Sesim çıkıyor mu arkadaşlar? Alo alo bir iki üç dört beş altı yedi sekiz dokuz on. Evet bu geliyor galiba. Oğlum. Bu oyun bir şey hatırlatıyor ya. Hani bir tane oyun var ya böyle. Dominos yaparsınız ya böyle kuru yapıp çekersiniz. Oyunu yaptık. Neyse Roblox'un çok eski oyununu oynayasın. Siz bunu biliyorsunuzdur böyle. Yıllar yıllar önce ben bunu oynuyordum arkadaşlar. Tabii ki de hesabımda. Roblox sağ olsun. Türkiye sağ olsun. <laughs> Neyse söylemeyeyim de şimdi. Kızmasınlar. Abiler. Burada e, belki de Roblox gelir çünkü toplantı falan yapacaklarmış. İnşallah yine getirirler. Belki de hesabımı çok fazla özledim. Böyle altı gün falan mı ne? Gelmedi Roblox. Bak şimdi arabayı uçuracağım. Allah'ın izniyle. Aha uçurdum. Zıp pıp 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 pıp. Şimdi düşecek değil mi kafama? Allah'ım sen bu arabayı bana kafama düşürme ya Rabbim. Ne olur ya Rabbim. Pervane ol. <laughs> Bu arada gerçek hayatta pervane olsam ve pervane olarak video yapsaydım siz bana ne tepki verirdiniz? Mesela ben şu ya ben mesela aa, araba buraya da gelmiş. Buradaydı buradaydı neyse. Sesim bir de böyle. Evet arkadaşlar. Siz bu arada ne yapardınız? Ben gerçek insan olmayı daha güzel yoksa pervane mi? Şimdi tüm insanlar pervane diyormuş değil mi? Ne kadar komik olur lan. Arkadaşlar pervane olmak da hayatta güzel he. Çünkü sinekler size gelince patlarlar. Çünkü lazer gibi bir şey.
Burada neler oluyor? Oğlum burada neler oluyor? Eğer bakın bu mesela full açık ya, kapatamıyorsunuz. Ee, şeyine. Teknik Survivor'a arkadaşlar gelemiyorum. V I P Survivor'a giremiyorum. Burada ben ona teknik Survivor diyorum. Giremiyorum arkadaşlar. Girdiğim anda insanlarla gireceğim oluyor. Sizde böyle bir şey yaşandı mı? Yorumlara yazın. Şimdi arkadaşlar mesela bu açık ya. Ve kapatamıyorsunuz. Be- bekleyin şimdi açılacak. Kardeşim. Bakın. Helikopter sen yaptın değil mi? Bye bye. Hani bir tane shorts videomuz var ya zombalaklı. Böyle Lizzie hareketi yapıyordu. Bye bye. Kaşlarını yukarıya. Mesela bu çalışmıyor değil mi arkadaşlar? Kapatamıyorsunuz. Geriye çekilip bum patlatıyorsunuz. Kim benim üstüme bir anda korkuş. Bu arkadaşlar e, biliyorsunuz bir tane korku oyunu var Roblox'ta. Adı da Doors diye bir tane oyun biliyorsunuz. Türk İngilizcesinde Doors, Türkçesinde kapı anlamında. Ama siz onu biliyorsunuz, bayağı popüler bir oyun. Arkadaşlar orada en, en sevmediğiniz, en korktuğunuz karakter nerede? Benim en korktuğum karakter şu Screech var ya, mesela ben yürüyorum arkamdan pıs diyor, bakıyorum, bağırıyor, bağırıyor, korkuyorum, altıma ediyorum. Gerçekten burada çok korkuyor. Siz hangisinde korkuyorsunuz? Yorumları yazın. Teker teker hepsini okuyacağım. Zaten ben yorumları okumayı sevdiğim, sevdiğim için, okumayı sevdiğim için okumayı, yorumları bayağı seviyorum arkadaşlar. Mesela siz hemen ya. Hatta arkadaşlar şöyle bir tane uygulama indireyim ben. Böyle siz yorum attığınız anda YouTube'da böyle hemen bildirim gelsin. Zeyd Zeyd Reis otuz bir. <laughs> Şöyle tıklayalım. Tamamdır. Ben bu helikopterimde mutluyum. Helikopter abi gel. Selamun aleyküm.
Bunlardan değil.
Oğlum arkama baktım bir anda bu önüme çıktı. Tövbe. Şimdi oturup süreceğim arkadaşlar. Süremiyorum. Sürmeyi boş verin.
Oğlum. Sanırım he benim arkadaşlar Roblox karakterimin uykusu gelmiş. O yüzden uyu, uyu, uyarken araba sürüyor. Yani şey. Tıklayınca kendisi, kendisi uyusun. Tam ben o zaman hani böyle patlatırım. Burada oyun niye kasıyor lan? Tabi sağ olsun internet arkadaşlar. Aa, sürüyorum lan. Tabi birazcık batlak. İki yıl sonra. Bye bye. Oğlum. Siz bunu niye çalıştırıyorsunuz? Aşık mısınız lan mı siz buna? Patlatıyorum lan. Dünyadan biz bunu siliyoruz evet. Şöyle. Adam herhalde kızdı arkadaşlar. Sevmediğim için ben. Evet hemen gidiyoruz. Bu ne oğlum? Mezar taşı gibi tövbe. Selamünaleyküm abi. Sen Roblox, Roblox'ta böyle Roblox'lu kıyafetler giymiyorsa, eğer Roblox açılırsa neden ben bu hesapla oynamayı istiyorum falan filan der. Burada bir tane adam da biliyorsunuz açılmamış arkadaşlar. Niye açılmadığını ben sorayım. Çünkü ee, şey için ee, unuttum lan. Unuttum. Çünkü kendi hesabında denemiş oğlum. Niye kendi hesabınızda deniyorsunuz? Kendi hesabınızda bu kadar mı alışıyorsunuz? Evet. Ayağına gitti. Arkadaşlar ben tam gerçek hesabımı ben de seviyorum ki hesabımı. Yani Roblox açılınca bir anda dalarım hesabıma. Ha. Siz yani niye kendi hesabınızda dinliyorsunuz? Zaten bakın tırmanamıyorum. Ee. Neyse şunu giyeyim. Oh kendine oğlum. Ben kanguru muyum lan? Ben patlayan kangurundayım. Burada niye bin abone yüzümü açmayı açayım diye sormayın. Çünkü böyle bin plaketimi falan görürsünüz. Yani bin abone de özel özel ya yüzüm olur. Evet şimdi Abuzit'ten kıllı bacaklı ben bunu patla uçuracağım. Şöyle bir. Şimdi arkadaşlar test yapıyoruz. Bir tane otobüs ee, bu neyin otobüsü neyse boş verin. Şimdi kaç kilo olur bunu göreceğiz. bir, iki, üç.
Otobüs arkadaşlar maksimum üç uç kuleymiş. Kule, aynen kule. Neyse bu
Senta e me acabo.